Merhaba arkadaşlar, ben Semih hocanız.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan hocanız.
Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır arkadaşlar. Logaritmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar bu derste? Logaritmanın özelliklerini anlatmıştık. Onlarla alakalı soru çözümü yapmıştık. Şimdi arkadaşlar o örneklere biraz daha devam edeceğiz. Ortalama sekiz tane örneğimiz var arkadaşlar. Pekiştirici olarak onları öğrendikten sonra, beraber çözdükten sonra inşallah özellikler hakkında her hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi gelin başlayalım. Aşağıdaki demiş sayılar hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Şimdi Hasan Hocam bu soruları çözerken öncelikle öğrencilerimize şu püf mantığı bir vermemiz lazım. Mesela logaritma yirmi altı demiş. Biz logaritmanın altında hiçbir şey yoksa onun hangi tabanda olduğunu biliyorduk arkadaşlar? on tabanında olduğunu biliyorduk. Şimdi bakın, logaritma yirmi altıyı yazacaksınız ortaya. on tabanında yazdınız. Yapmanız gereken arkadaşlar şudur. yirmi altıdan küçük onun en büyük kuvveti nedir? yirmi altıdan küçük onun en büyük kuvveti nedir Hasan Hocam?
yirmi. Şaka yaptım o.
ondur değil mi? Aynen öyle. Şimdi yirmi altıdan büyük onun en büyük kuvveti. O zaman logaritma on tabanında buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar?
Yüzdür. Onun karesi.
yüz. Şimdi sen biliyorsun ki logaritma on tabanında yirmi altı ifadesinin veya log yirmi altı ifadesinin logaritma on tabanında onun bir olduğunu biliyor musun? Evet. yüz yerine ne yazalım Hasan Hocam? Onun karesi yazalım. E şu iki de başa inerse buranın cevabı da ikiye mi eşit olur? O zaman logaritma yirmi altı dediğim adam bir ile iki sayısı arasında çıktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Geldik. Logaritma yedi yüz seksen altıyı ortaya yazdım. Artık onu yazmıyorum bak, tamam mı? İki tane çizgiyi çektim. Şimdi yedi yüz seksen altıdan büyük onun en küçük kuvveti nedir arkadaşlar? bin. Değil mi? Onun üçüncü kuvvetidir. Ama ben buraya nasıl yazıyorum? Logaritma cinsinden yazıyorum, tamam mı? Onu unutmayın. Logaritma bin yazıyorum. Ve bir de arkadaşlar yedi yüz seksen altıdan küçük onun en büyük kuvveti. O da yüzde yirmidir canlarım. Onu da logaritma yüz yazdım. E iki tane parantezi yine çektim. Şuraya logaritma yedi yüz seksen altıyı yazıyorum bak. Logaritma yedi yüz seksen altıyı yazdım. Sen ne biliyorsun? Logaritma bin dediğin adam, bu adam onun üçüncü kuvveti değil midir? Şu üç de başa inerse burası üç olmaz mı? Aynı şekilde şu yüz dediğin adam onun karesi değil midir? Şu iki başa indiği zaman da burası iki olmaz mı arkadaşlar? O zaman logaritma yedi yüz seksen altı dediğim adam iki ile üç arasında oldu. Bence canlarım, Hasan Hoca uyuyor mu uyumuyor mu diye üçüncü soruyu Hasan Hocama söyleyeceğim. Hasan Hocam bana ilk üçüncü soruyu bir çözdürmeni istiyorum. Nasıl yapacağız şimdi?
Arkadaşlar bundan kolay bebeğin oyuncağıdır yani. Şimdi logaritma iki tabanında on yediyi yazıyoruz. Bir büyüktür bir küçüktür yapıyoruz. E, tabana göre yapmadık mı bakın burada da. O zaman ikinin on yediden küçük en büyük kuvveti nedir? Logaritma iki tabanında on altı. Bir de on yediden büyük ikinin en büyük kuvveti logaritma iki tabanında otuz iki. E bunları da nasıl yazarız?
Burayı silip şöyle yazalım. iki üzeri dört. Burayı da silip iki üzeri beş yazsak. Bunu da başlara atsak. dört log iki on yedi. Buradan da beş geldi.
Bitti, bu kadar basit arkadaşlar. Hasan hocamız demek ki bizi ne yapıyormuş?
Yes.
Dinliyormuş, uyumuyormuş. Şimdi örnek otuz bire geldik. Aşağıdaki sayıları demiş sıralayınız demiş. Nasıl yapacağız canlarım? Hemen bunu aldım bak. Logaritma üç tabanında on ikiyi araya sıkıştırdım. Yapman gereken şey neydi? Hepsi logaritma üç tabanında değil mi? O zaten hep tabana göre çözüyoruz. Şimdi on ikiden küçük üçün en büyük kuvveti tabii ki de üçün karesinden dokuzdur. on ikiden büyük üçün en küçük kuvveti on ikiden büyük olduğuna göre üçün küpüdür. Yani burasına da yirmi yedi yazdım arkadaşlar. E senin bildiğin neydi? dokuz sildim, buraya üçün karesi yazdım. iki başa indi. Burası iki oldu. yirmi yediyi sildim, buraya üç üzeri üç yazdım. üç başa indi. Burası üç oldu. O zaman bu adam iki ile üç arasındaymış. Şimdi diğerine gelelim. Logaritma iki tabanında on dörde geldim. Hemen küçüktür büyüktürü yapıştırdım. on dörtten küçük ikinin en büyük kuvveti. Arkadaşlar logaritma iki tabanında sekiz değil midir ikinin küpünden? on dörtten büyük en küçük kuvveti. Yani burası da logaritma iki tabanında on dörtten büyük en küçük kuvveti nedir arkadaşlar? on altıdır değil mi? Hah, bunu da böyle yazdık. Şimdi yapman gereken şey neydi? sekizi sil, buraya iki üzeri üç yaz. üç başa mı indi? O zaman burası üç oldu. Hop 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 şöyle yazdım. Bir daha yazdırmayın bana, ihtiyarım zor oluyor. on altıyı sildim. Buraya iki üzeri dört mü yazdım arkadaşlar? dört başa indi. Burası da dört mü oldu? O zaman logaritma iki tabanında on dört dediğim adam üç ile dört arasında olmuş. Biraz kalem rengimizi değiştirelim. Gözümüz gönlümüz açılsın. Logaritma beş tabanında yüz yirmi beş demiş. Hadi bakalım bunu da yazalım de, diye düşündüğünüzü duyar gibiyim ama böyle yapmayın arkadaşlar. yüz yirmi beş dediğim adam zaten direkt beş üzeri üç değil miydi? O zaman şuradaki üç başa mı indi? Yani logaritma beş tabanında yüz yirmi beş ifadesi direkt zaten üçe eşit oldu. E sen ne biliyorsun? Bak. Ortadaki logaritma iki tabanında on dördün üç ile dört arasında olduğunu biliyorsun. O zaman bu büyüktür kimden? Direkt üçe eşit olandan. Yani logaritma beş tabanında yüz yirmi beşten. O da büyük oldu kimden arkadaşlar? En küçük olan, yani iki ile üç arasında olan logaritma üç tabanında on iki vardı ya, bundan. E bundan kolay bir şey var mı Hasan hocam bu soru tipinden?
Hayır, tabii ki de buradan mama gitmek daha zor.
Değil mi? Bence de öyle yani. Metro, tramvay, bin bin çok zor arkadaşlar. O yüzden bu sorular çok kolay.
Bin bin.
Şimdi geldik örnek otuz ikiye. Allah tersi diyor. Hasan hocamla yaptığımız ilk dersi hatırlayın arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersini nasıl bulurduk? X'i yalnız bırakırdım.
Ben yapayım mı Semih Hoca?
X'i. Hadi Hasan hocam, o zaman bu soruyu ben Hasan hocama veriyorum. Hemen kalem rengimizi şöyle seçtim. X'i yalnız bırakacağız Hasan hocam. Buyur.
Fx gördüğüm yere y yazıyorum. Log üç x eksi beş. Sonra üçü yukarıya atıyorum. X eksi beş. Bunu da karşıya sallıyorum. üç y artı beş eşittir x. Sonrasında y gördüğüm yere x olarak yazıyorum. Fx'i de şöyle yazınca bitiyor.
Bitti arkadaşlar. O zaman asıl mantığı neydi bunun? Öncelikle fx gördüğün yere y yazıyordun. Bu bir. İkincisi ne yapıyordun? X'i yalnız bırakıyordun. Son olarak ne yapıyordun? X gördüğün yere y, y gördüğün yere de ne yazıyordun arkadaşlar? X yazıyordun. Bitti. Bu kadar basit. Örnek otuz üçe geldik. İfadesinin sonucu demiş. Aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soruları yapabilmek için yapmanız gereken şey şudur. İçeriden başlıyorsunuz canlarım, dışarıya doğru gidiyorsunuz. En içerideki ifadeyi düzenleyerek gidiyorum. Şimdi bana bak. Şu yüz yirmi sekiz dediğim adam var ya, bunu sildim. Buraya iki üzeri yedi yazabilirim. O zaman şu yedi başa iner. Şu ifadenin tamamı kaça eşit olur? yediye eşit olur. E en son ne kaldı? Bak yine rengimi değiştirdim. Bu sefer şu ifadeye bakıyoruz. Bak şu ifadeye bakıyorsun. Bu ifadeyi şuraya çektim bak. Bu adam logaritma kök yedi tabanında yedi oldu. E sen ne biliyorsun? Logaritma. Ben hiçbir zaman köklü ifade sevmezdim. Kök yedi gördüğüm yere yedi üzeri bir bölü iki yazdım Hasan hocam. Buraya da yedi dedim. E en sonunda ne yapıyoruz? Bunun üzerinde gizli görünmeyen bir bir var. bir buradan buraya geldi. bir bölü iki de aşağısına geliyordu değil mi? O zaman burası bir bölü bir bölü iki mi oldu? Bunu da ters çevirip çırparsak burası kaça eşit oldu arkadaşlar? ikiye eşit oldu. Demek ki şu kırmızıyla gösterdiğim adamın cevabı iki oldu. E hocam en son ne kaldı? Bu adam en dışarıdaki logaritma kaldı. Logaritma on altı tabanında iki kaldı. Bu da neye eşit arkadaşlar? Logaritma iki tabanında, daha doğrusu iki üstünde on altı gördüğüm yere ne yazıyorum? iki üzeri dört yazıyorum. E bunun cevabını nasıl buluyorduk? Bunun üzerinde gizli görünmeyen bir bir var. bir buraya geldi. Hoppa. dört bunun aşağısına geldi. O zaman cevabımız kaç eşit oldu hocam? bir bölü dörde. Ya Hasan hocam şurada logaritma iki tabanında iki kalıyor. Bu nereye gitti?
O nereye gitti söyleyeyim arkadaşlar. Onun cevabı bir. O çokomel almaya gitti BİM'e.
Hah, aynen öyle. O logaritma iki tabanında iki olduğu için arkadaşlar onun cevabı bir oldu. Dolayısıyla onu yazmamıza gerek var mıydı? Yoktu. Özellikler kısmına geldiğiniz zaman bunları üstünde basarak anlatmıştık. Şimdi geldik.
Örnek otuz dörde. Logaritma iki eşittir x ise demiş, logaritma iki yüz ellinin demiş x türünden eşitini sizlerden istiyorum. Şimdi canlarım, bu soruları çözebilmek için öncelikle şunu yapıyorduk. Şu iki yüz elli dediğin adam var ya, bu iki yüz elli dediğin adamı çarpanlarını ayıracaktık. Çarpanlarını ayırdıktan sonra soruyu çözecektik. Şimdi hemen şurada ayıralım diyeceğim ama ben bunu kafadan ayırıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bu adam yirmi beş çarpı ondur. O zaman ben bu adamı iki çarpı beşin küpü şeklinde yazsam, yani yüz yirmi beş çarpı iki şeklinde yazsam olur mu? Evet olur. E hocam o zaman şöyle yazalım. Bu logaritma iki yüz elli dediğim adam eşittir. Logaritma iki yüz elli gördüğüm yere artık iki çarpı beşin küpü yazıyorum. E sen ne biliyorsun? Dışarıda toplanan adamlar içeride çarpılırdı. O zaman sen çarpım durumunda bulunan adamları dışarıya toplam şeklinde çıkartabilirdin. Dolayısıyla bu adam logaritma iki artı logaritma beşin küpü mü oldu? Aynen öyle. Hocam burayı bir düzenle hadi. Şu üç bir aşağı at bakalım bir. Logaritma iki artı üç çarpı log beş oldu. Şimdi canlarım ben size ne demiştim? Soruyu her zaman referans noktanıza göre çözün demiştim. Şurada adam logaritma ikiyi x olarak vermiş. Ama bir de bizim burada karşımıza logaritma beş çıktı. Ne yapacağız? Hocam logaritma beşi vermemiş. Soru mu yanlış acaba dediğinizi duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar. Bana bak şimdi. Şuraya bir baloncuk açtım. Tamam, şöyle bir baloncuk açtım. Yamuk bir baloncuk ama bu baloncuk. Şimdi gel. Logaritma ondan gidin. Niye? Ya bakın unutmayın. Size eğer logaritma ikiyi verip logaritma beşi sorarsa veyahut logaritma beşi verip logaritma ikiyi sorarsa hemen aklın nereye gidiyor? Logaritma ona gidiyor. Hocam ben bu logaritma on dediğim adamı logaritma iki çarpı beş şeklinde yazabilirim. E logaritma iki çarpı beşi de nasıl yazabilirim? Log iki artı log beş diye yazabilirim. Zaten bunun cevabı logaritma ona eşitti. E sen log onun da on tabanında on olduğu için bir olduğunu bilmiyor musun? Hocam bak şimdi işte bilindik yere döndü. bir eşittir log iki artı log beş oldu. Şu log iki dediğim adam x değil mi zaten? E x'i de buraya at. O zaman bir eksi x dediğim adam logaritma beşe eşit oldu. E hocam o zaman bunu da bu soruda yerine koy. Logaritma iki gördüğüm yere x yazdım. Artı üç çarpı logaritma beşi ne bulmuştum? bir eksi x. E buraya da bir eksi x yazdım. Hocam burayı bir düzenle. üç artı üç eksi üç x mi oldu? Daha doğrusu şurası x arkadaşlar.
X artı üç eksi üç x. E bunu da düzenlediğimiz zaman ne olacak? Eksi iki x artı üç oldu. Hasan hocam bu biraz güzel bir soruydu. Anlamadığım bir yer var mı bu soru için?
Yok hocam, gayet net açıklandı. Yapacağım şey şu arkadaşlar, aslında üssün üssünü bulup sonrasında iki tane çarpımı toplam şeklinde yazıp bire eşit olduğunu bulmak.
Çünkü biz ne biliyorduk arkadaşlar? Hasan hocamın dediği gibi dışarıda toplanan adamlar içeride bizi çarpardı. Dışarıda çıkarılan adamları da içeride biz bölerdik. Hasan hocam ben bunu biraz kavga gibi düşünüyorum. Dışarıda on kişi toplansa içeride bizi ne yaparlar? Çarparlar değil mi? <laughs> Dışarıda on kişi ayrılırsa da içeride biz onları böleriz arkadaşlar. Şimdi örnek otuz beşe geldik. Yanda demiş bir tane logaritma fonksiyonu grafiği vermiştir. Buna göre ifadesinin değeri nedir? Hasan hocam sence bu soruya baktığımız zaman şuradaki logaritma grafiğinden bir şeyler çıkarmamız lazım. Çünkü burada bizim a dediğimiz bilinmeyen bir adamımız var. Burada ne yapacağız sence?
Hocam ben burada kan görüyorum, vahşet görüyorum hocam. <laughs> Yani şurada e, aklıma gelen x'in değerini bulup y'ye eşitlemek geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Yani log a dokuz eşittir eksi iki geliyor.
Hmm, log a dokuz eşittir eksi iki. Aynen öyle. Yani demek istediğin şu. İfadede yerine koyduğumuz zaman, ifadede yerine koyduğumuz zaman ne yapacağız yani? X gördüğümüz yere dokuz yazacağız arkadaşlar. X gördüğümüz yere dokuz yazıp buradaki a değerini bulacağız. Şimdi ben sizden şunu istiyorum. Bu adam x gördüğün yere dokuz yazdığın zaman cevap kaça gitmiş Hasan hocam? Eksi ikiye. O zaman şurada yazıyorum bak. Eksi iki eşittir logaritma a tabanında x gördüğüm yere dokuz yazdım bak. Bitti soru. E hocam biz logaritmadan üstlere nasıl geçiyorduk? Şu tabanı bu adamın altına gönderiyorduk. A üzeri eksi iki eşittir. Kime eşit oldu Hasan hocam?
dokuz.
dokuza. O zaman a üzeri eksi iki dediğim adam dokuz gördüğüm yerde ne yazdım? üçün karesi yazdım. Doğru mu? Peki buradan sonra ne yapacağız Hasan hocam?
Bundan sonra ben ne yaparım? Her tarafı eksiyle çarparım üssü.
Hı hı.
Ama oradan bir şey gelir mi? Yani eksi bir ile çarparım yukarı. A oradan da eksi üç mü geliyor? Öyle bir şey geliyor ya. Yapamadım burada.
Burada yapamadım mı? Şimdi zaten arkadaşlar bu yerden eşitlememiz çok doğru olmayacaktır. Ben burada biraz logaritma şeklinde düşünmenizi istiyorum. Çünkü burada iki tane bilinmeyen olduğu için üst sayılarda kafanız karışabilir. Yapmanızı istediğim şey şu. Şunu yine aynen yazın. Bak yanlışı da gösteriyorum ki arkadaşlar hani çift taraflı öğrenmeniz doğru olsun diye. Eksi iki eşittir logaritma a tabanında dokuz gördüğüm yere üçün karesi yazdım. Bak bana şimdi. Üçler gitmiş. O zaman şu a dediğin adam kesinlikle üçün bir kuvveti. Ben size şöyle yazarım. Bak şimdi. ikiyi neye bölerseniz eksi iki olur. Ya şuraya bir üç üzeri eksi bir yazsana.
Niye? Şu iki başa iner. Eksi bir de onun altına gelir. iki bölü eksi birden cevap eksi iki olur. Bak gördün mü? O zaman A dediğin cevap neymiş Hasan hocam? üç üzeri eksi birmiş. E sorumuz bitti arkadaşlar. Artık şu logaritma fonksiyonunu düzenlediğimiz zaman logaritma fonksiyonu üç üzeri eksi bir tabanında x oldu. Artık bize soruyu nereden getirirse getirsin biz her zaman çözeriz. Şu dokuz değil, artık ben buraya ne yazıyorum? üçün karesi yazıyorum. Şurası bir bölü seksen bir değil. Artık ben buraya ne yazıyorum? üç üzeri eksi dört yazıyorum. Adam zaten soruda bana Hasan hocam f dokuzu vermemiş mi? f dokuzun cevabı kaçmış bak? Eksi ikiymiş. Eksi iki artı bir bölü seksen bir yaz demiş. Yani logaritma üç üzeri eksi bir tabanında bir bölü seksen bir gördüğüm yere de üç üzeri eksi dört yazdım. Devam. Eksi iki artı ya şu eksi dördü başa at. Eksi biri de onun altına at. O zaman bu adam eksi dört bölü eksi bir olmadı mı? Yani buranın cevabı dört gelmedi mi? Buranın cevabı dört olduğu için dört ile eksi ikiyi toplarsak da cevabımız kaç oldu arkadaşlar? iki şeklinde geldi. Hadi ha gayret, son sorulara geliyoruz. Devam. Hasan hocam var mı bir şu, buraya kadar bir sıkıntın, bir sorun?
Hayır, yok.
Nasıl gidiyor dersimiz?
Hocam çok eğlenceli gidiyor fakat suyumuz kalmamış.
Evet, biraz suyumuz bitti arkadaşlar. Suyumuz bitince de boğazımız kurudu. Şükür ki son iki sorumuz kaldı arkadaşlar.
Hararet yapmayalım.
Aynen öyle, motor hararet yapmaya başladı. A eşit değildir bir ise demiş. Olduğuna göre K çarpı M logaritma A tabanında B ise demiş. A artı B nedir? Ya şimdi canlarım bana bir bak. K çarpı M diyor bak. O zaman ben K'ya ve M'ye bir ulaşmam lazım. Nasıl ulaşacağım? Şöyle ulaşacağım. Bana bak şimdi. Burada bir üstel ifade görüyorsun. E ben üstel ifadeden logaritmaya geçersem K'ya ulaşmam mı? Evet ulaşırım. Şimdi bana bak. Taban hiçbir zaman değişmez. O zaman ben bu adamı şöyle yazıyorum. Logaritma iki tabanında şu K ile bir bölü beşi yer değiştiriyorduk. İyi hatırla. bir bölü beş eşittir K oldu. E hocam bir bölü beşi de düzenle. bir bölü beşi sil. Şuraya beş üzeri eksi bir yaz. E şu eksi biri de başa at. O zaman K dediğim adam eksi başa indi bak. Eksi bir başa indi. Eksi logaritma iki tabanında beş mi oldu? Aynen öyle oldu. Şimdi buraya bak. Şuradaki üç hiçbir zaman değişmezdi. Bu adamı nasıl çeviriyorduk? Logaritma üç tabanında şu m ile bir bölü dördü yer değiştiriyorduk. bir bölü dört eşittir m oldu. Hocam burayı bir düzenle. Hemen düzenleyeyim. dördü sildim. dört gördüğüm yere iki üzeri eksi iki yazdım. Eksi ikiyi de başa attım arkadaşlar. O zaman m dediğim adam eksi ikiyi başa attım. Logaritma üç tabanında iki oldu. E sorumuz bitti. Artık buraları taraf tarafa çarpabiliriz. Bakın k çarpı m geldi. Taraf tarafa çarptığın zaman buradan k çarpı m geldi. Şimdi bana bak. Şuradaki eksi iki ile şuradaki eksi biri çarparsak burası iki olur. Çarpı logaritma iki tabanında beş, logaritma iki tabanında beş çarpı logaritma üç tabanında iki. Logaritma üç tabanında iki. Hasan hocam bizim bir kuralımız var. Bu kuralımızın ismi zincir kuralı. Zincir kuralı nedir biliyor musun? Şu ifadeye bir bak bakalım. Şuradaki ikilere biz ne deriz? Elveda deriz çarpımı olarak. O zaman burası iki çarpı logaritma. Artık logaritmanın altında üç kaldı. Üstünde beş kaldı. Logaritma üç tabanında beş oldu. Kime eşit oldu bu? K çarpı M'ye eşit oldu. E K çarpı M dediğim adam artık şu ikiyi yukarı atmanın zamanı geldi mi Hasan hocam? Burası da logaritma üç tabanında yirmi beş oldu. E zaten soruya baktığın zaman bu üçe A demiş, yirmi beşe B demiş. E A ile de B'yi topladığımız zaman cevabı kaç olarak bulacağız arkadaşlar? Arkadaşlar otuz yedinci örnekten devam ediyoruz. Şimdi bir tane fx fonksiyonu vermiş ve bu arada bu dersimizin son sorusu arkadaşlar. Fx eşittir sekiz bölü iki eksi logaritma üç tabanında x kare eksi on altı ifadesini tanımsız yapan x doğal sayılar bulunuz. Şimdi ben burada Hasan hocama dönüyorum. Hasan hocam, bir ifadenin, daha doğrusu a bölü b şeklinde gibi bir ifadenin tanımsız olması ne zaman tanımsız olur?
Paydayı sıfır yapan değer olduğu zaman.
Ha, o zaman arkadaşlar şuraya bir not yazıyorum. Notum şu. Paydayı sıfır yapan değer tanımsız yapan değerlerdir. O zaman hocam ben bu paydanın sıfır yapan değerleri bulursam otomatikman tanımsız yaptığı değerleri bulurum. E paydamın ne olduğunu görüyorum bebişlerim. iki eksi logaritma üç tabanında x kare eksi on altıyı sıfıra eşitleyeyim ki bu adamı tanımsız yapan değerleri bulayım. Eksi logaritmayı buraya attım. iki eşittir logaritma üç tabanında x kare eksi on altı oldu. Doğru mu? Aynen öyle. Şimdi şu üçü arkadaşlar, şu üçü buraya sallıyorum. Bak şu üçü buraya salladım. üçün karesinden burası kaç oldu arkadaşlar? dokuz oldu. Artık dokuz dediğim adam x kare eksi on altıya eşit oldu. Eksi on altıyı da buraya attım. Burada yaptığım işlem ne arkadaşlar? Logaritmadan üstele geçiyoruz. Bunları öğrenmiştik. Eksi on altıyı buraya attığım zaman yirmi beş oldu. yirmi beş eşittir x kare. O yüzden x bir beş olabilir dedim. X bir de ne olabilir arkadaşlar? Eksi beş olabilir dedim. Ama bize neyi soruyor? Doğal sayılarını bulunuz demiş. O zaman eksi beş bir doğal sayı olmadığı için cevabımız sadece kaça eşit olacak arkadaşlar? beşe eşit olacak. E sorumuz bitmiştir. Dolayısıyla bugünlük dersimiz de bitmiştir arkadaşlar. Hasan hocam nasıl geçti ders?
Arkadaşlar ders çok güzeldi fakat dersi tekrardan bir kendi hani bakış açınızda çözmeye deneyin. Yapamadığınız kısımları tekrar edin lütfen.
Arkadaşlar dediğim gibi dersimizin açıklama kısmında notlarını bulabilirsiniz. Bizleri beğenip takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.